Servis ediliyor.
Evet.
Milliyetçi söylemle MHP tabanını yönlendirmeye çalışan CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun bu taktiği John Bass'tan aldığı ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu'nun 17 Aralık'tan bu yana ABD ile yürüttüğü temaslar Türkiye'ye karşı operasyonun parmak izlerini taşıyor.
Bence gayet de iyi taşıyor. Mesela hatırlıyor musun zaman zaman bir Artvin muhabbeti vardı. Önce gitti Artvin'e Kılıçdaroğlu'na bir suikast planlandı.
O gitti, peşinden öbürü gitti.
Arkasından John Bass gitti, bir baktık Artvin Şavşat'ta gezi yapıyorum. Çok güzel buralar dedi.
Sonra Artvin'de gezi benzeri bir kalkışmanın fitili ateşlendi.
Evet, bize taşlandı. Arkasından bu John Bass durup dururken dedi ki arkadaş bir dakika dedi John Bass.
Dün, virgül koyacağım bir şey hatırlatayım. Dün daha, bak daha dün, keşke yanımda olsaydı, neyse internetten de bulurum.
Söyle. Sonra bir de bir görüşler bir ara gereksiz bir şekilde biliyorsun.
Abi bak Artvin meselesini açtığın o kadar iyi oldu ki.
Açıklayamadılar.
Çünkü dün Aydın Engin Cumhuriyet Gazetesi'nde ne yazdı biliyor musun?
Ne yazdı?
Siz dedi kardeşim dedi Twitter'ı Facebook'u falan hareketlendiriyorsunuz ama dedi Artvin'deki direniş öyle tertiplenmemişti dedi. Tek tek kalkıp gidip kapı kapı dolaşıp da bir organizasyon yapmanız lazım.
Oo, tabii.
Artvin'de yapılan o organizasyon neyse o organizasyon ona benzer bir şey yapmanız lazım.
Nasıl, evet.
Böyle hayır kampanyasını Twitter'dan Facebook'tan yürütemezsiniz.
Aa, niye örnek Artvin? Bak Artvin. John Bass gidiyor, bir bakıyoruz Artvin'de yakalıyoruz.
Tabii tabii. Hikaye bundan ibaret.
John Bass gidiyor Artvin'deki santralle ilgili köylülerle konuşuyor. Bana en çok koyan buydu Ersoy. Bak ben sana söyleyeyim mi?
Tabii ya.
Bak bu koyma meselesini de çok açıkça söylüyorum. Bak bu bana çok dokundu.
Dokunan.
Evet dokundu. Şöyle dokundu. Ya bu adam büyükelçi mi? Büyükelçi. Başkonsolos mu? Başkonsolos. Diplomatik bir misyon şefi mi? Şefi. Tamam. Bu adamın Artvin'de ne işi var? Gezmeye gittin. Peki Artvin'deki yatırımlarla ilgili senin sohbet etmen ne demektir abi? Sana ne? Sen oraya bir tane adam gönderemiyor musun? Riskli değil mi yani bir başkonsolosun, bir büyükelçinin diplomatik dokunulmazlığı olan ve koruma altında olması gereken bir şey. Oraya gidiyorsun. Tamam. Peki Kılıçdaroğlu'nun yerli yersiz, gerekli gereksiz John Bass görüşmesi nedir abi?
Ne alakası var mı?
Anladım. Peki John Bass neden hiçbir yere gitmez de Hürriyet'in kırılan camının o kutsal Can Baba türbesini ziyarete gider? Peki bunları da bir köşe. John Bass kimdir ki abi? Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından PKK'lı belediyelere kayyum atanırken bir dakika arkadaş bu bir demokrasi sorunudur diye tweet atmak senin haddine mi? Ahlaksız adam. Onun için biz oğlum bas git dedik o yüzden buna. Senin ne işin vardı bu topraklarda?
Gidiyor gidiyor zaten.
Neye müdahale ediyorsun?
Son günü.
O yüzden şimdi bir de artı Kılıçdaroğlu'nun
Son günü, son günü. Yarından itibaren John Bass yok.
o seçim öncesi Kılıçdaroğlu'nun o konsolosluk ziyaretini hatırlar mısın geçen sene?
Evet.
Ya